Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün bir Brawl Stars oyunu oynayacağız. İlk videom.
Klasik Brawl Stars.
Kanalı yeni açtım. Arkadaşlarımı gördüm, kıskandım, açtım. <laughs> Yanımda da kardeşim var. Konuş.
<laughs> Merhaba.
Merhaba dedi, gördüğünüz gibi. Tamam hadi başlayalım. Brawl Stars gameplay yapacağız şimdi. Programı izlersiniz zaten.
Sus ya.
Chrome da var. Bakın havalı. Tamam hadi başlıyorum. Kardeşim şu an bana tip tip bakıyor. Tamam. Gülüyor. Ben başlattım hadi.
Bakalım iyi video olacak mı?
İlk maçımızda kazanacağız.
Mı? <laughs>
<laughs> Tamam hadi. Başladık. Shell. Bak adam gibi oyna. Shell shell shell. Lan ortaymış dur. Ay ay. Deprem oluyor yoksa.
Oğlum Brawl Stars deprem oluyor. Bizi öldürecek Brawl Stars. Bir daha hiç kimse Brawl Stars oynamayacak.
Senin aklından neler geçiyor mu senin?
Sana.
Kızım. Bak ilk videom olduğu için bana lütfen dislike falan atmayın. Like da atmayın.
Gerçekten.
Hadi bana ne like da atmayın ama dislike atmayın, tamam mı?
Tamam, dislike atmayın, like da atmayın. Yani dislike atmayın. Başka ne yaparsanız yapın.
Abone olmak isteyen olsun, istemeyen olmasın.
Anladınız mı?
Yorumlarda değil. Benim canım video çekmek istedi. Sadece akışına kıskandım.
Evet, ne video işte. 2-3 video olacak sonra bu kanal sonra kanalını silecek.
Yok. Yalan söylüyor. Silmeyeceğim. Sonsuza kadar duracak bu kanal. 75 bin abone olacak. 7 bin abone olacak.
Tamam. Benim mal. Arkadaşlar benim biraz abim birazcık mal.
Öyle. Ama.
<laughs> Neden?
<laughs>
<laughs>
Ay. Az kalsın bomba yakalanıyordum bombaya.
Bumba, bumba.
Bomba bomba. Bum bum çıkataka bum. Aha tam da bombaya üstüne oturmuştum ne güzel. Öyle ya öyle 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 öyle.
Bir birisi babasına oturmuştu. Babası.
Ay o benim şeyle öldü şey.
Ya kaçsana. Çocuk. Hani kazanacaktık?
Bir şey olmaz, üçüncü oldum. Bilerek öldüm hani izleyin diye. Kötü oynasam nasıl oynarım? Çok. Hadi şimdi kapatıyoruz. Çok önemli. Daha ilk videom lan. Bir deneyin lan nasıl oluyor. Ama hadi yani boş konuşma hadi. Hadi. Görüşürüz.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Bye.
Tamamdır, hadi bay bay.